2, 3. Amsterdam'a hoş geldiniz. <laughs> Amsterdam'ın tekrar. Evet arkadaşlar, bugün kanalıma değil Amsterdam'a hoş geldiniz.
Ta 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 tam. Friscoin. Burayı booking.com'dan bulduk. Kişi başı 2 gece için 34 euro. Bence gayet uygun. Böyle tatlış bir manzaraya sahibiz. Bizim odamız hemen bu terasın önünde. Yani camımız bu manzaraya bakıyor. Bence bu fiyata gerçekten çok şanslıyız. Ya da iyi araştırdık diyeyim. Çünkü hosteller bile yani 6 kişilik odada kalıyorsunuz ve 10 euro veriyorsunuz. Bizim için burası gerçekten bulunmaz bir nimetti. Şöyle kısaca bir otelin içini gösterip sonra odamızı göstereceğim. Sonra da dışarı çıkarız. Merdivenler çok dik. Yani her kat gittikçe daha da dikleşiyor. Böyle bir şarj aleti yeri var. Sanırım ücretsiz. Mesela burası daha dik. Challenge. Burası da otel müşterileri için böyle bir indirim köşesi gibi bir yer. Her yere ait indirim kuponları var. İşte bisiklet kiralamak isterseniz, patates meşhur patates yemek isterseniz, mekanların, müzelerin girişleri için ya da mantar almak isterseniz. <laughs> Her şey itinayla düşünülmüş. Çevredeki neredeyse bütün mekanlar var orada.
Böyle bir sokaktayız. Şu yan tarafta barı. Neden gömmeli merdiven yaparsın ki? Acaba <laughs> burayı yaparken ne düşünmüşler? Bu bir tuzaklarını aşıp odanıza çıkıyorsunuz. <laughs> Gelir gelmez odayı mahvettiğimiz için yatağı göstermeyeceğim. Şöyle iki taraflı, iki kapaklı dolaplar var. Mücevheratlarınız için bir kasa. Diğer taraf boş. Yani eğer buraya yerleşmeyecekseniz tatil için oldukça yeterli. En önemlileri yatak yanı priz ve pencere. Boy aynamız var, televizyonumuz var, kettle'ımız var. Başka da bir şeyimiz yok. Banyo da bence gayet iyi. Duş alanı geniş ama tuvalet alanı biraz küçük. Para verdiğimiz için her türlü pisliği yaparız. Çekemiyorum. Neyse. Gerçekten çekmem lazım. Merdiven alanı ayağım üçte biri. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıktım. Tebrikler. <laughs> Saat henüz çok erken olduğu için şu an dışarıda işe giden insanlardan başka ve bizden başka hiç kimse yok. Mekanlar da kapalı. Zaten açılacağını da zannetmiyorum. Gerçi TKV olur. Şu sandalyelere oturamayacağımız için gerçekten çok üzgünüm. Ama neyse. Şu karşıda gördüğünüz ihtişamlı güzel yer tren istasyonu. O tarafa doğru gidersek müzelere, tam tersi yöne doğru gidersek aşağı tarafa da Dam Meydanı'na gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir konumdayız. Hayır, her yerde fotoğraf çekilmemeliyim, çekilmemeliyim, <laughs> çekilmemeliyim. Artık lanet olası çenemi kapatıp sizi müzikle ve şehirle baş başa bırakıyorum. Demeyeyim demeyeyim diyorum da yani. Demeye de gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Adalet mi bu ya? Hayat mı ya bizim yaşadığımız?
En çok da her açıdan çektiğim bu mekanda oturamadığımı üzülüyorum. Her yerde bulabileceğiniz bu şekilde bir saatlik kanal turu yapan botlar var. Biz hiç sormadık bile çünkü iki kişi için kocaman botu çalıştıracaklarını düşünmüyoruz. Saati 12 euro. O gösterdiğim yerde otelin vermiş olduğu 5 euroluk da indirim kuponumuz var. Ama belki bir sonraki gelişimizde yaparız. Bu seferlik yürümeyi tercih ediyoruz.
Anlamsız bir şekilde insanlar hep bu şekilde böğürüyor. Dertlerini bilmiyorum gerçekten. Ama eğleniyorlar bayağı. Metro istasyonunu görmüşken çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Almanya'da herhangi bir otobüs veya trene binerken turnike de yok, kart da okutmuyorsunuz. Binde bir içeride bilet kontrolü yapılırsa biletinizi gösteriyorsunuz. Ama burada öyle bir sistem var ki markete girip alışveriş yaptığınız zaman bile çıkarken fişteki barkodu okutup marketten çıkabiliyorsunuz. Trene binerken kartınızı okutuyorsunuz. Çıkarken tekrar turnikeden geçmek için kartınızı okutmak zorundasınız. Güvenlik falan hiçbir yer yok. Yani biletinizi kaybetseniz muhtemelen tren <laughs> istasyonunda kalırsınız. İstasyondan çıkarken, daha doğrusu çıkmaya çalışırken çok bocalamıştık. Siz bocalamayın diye kısa bir altyazı geçeyim dedim. Şu anda Dam Meydanı'ndayız. Şehrin marka yapıları ve en önemli aktivitelerinin düzenlendiği şehrin en çok bilinen yerlerinden biri burası. Karşımızda da Madame Tussauds Müzesi ve Kraliyet Sarayı var. Şu anda tüm müzeler maalesef kapalı ama dışarıdan oldukça ihtişamlı gözüküyor. Bayağı. İşte keşke bisikletle gelseydik demiştim ama buranın yolları oldukça karışık ve arabalar Almanya'daki gibi çat diye durmuyor. Galiba ben Almanya'yı daha çok sevdim, bilmiyorum. Buradaki insanlar bana biraz vahşi geldi.
Şehri yürüyerek talan ettikten sonra bir Starbucks'ta karşılaştık. Gerçekten çok mutlu oldum çünkü Almanya'da hiçbir yerde daha karşılaşmamıştım. Kanalın kenarına biraz oturup dinlenelim dedik. Starbucks çalışanları o kadar mutlulardı ki böyle bağıra bağıra çalışıyorlar falan. İçeride çekmek istedim ama çok kalabalıktı, utandım. Korona olmasına rağmen şehir oldukça kalabalık ve gerçekten çok yorucu. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum ama yani insan dururken bile yoruluyor. Trafik karışık, insanlar karışık. Bağırarak eğleniyorlar. Yani Almanya'nın nizami düzeninden sonra gerçekten burası bana bayağı bir yorucu geldi. Tamamen tatillik ve eğlencelik bir yer. Gerçek anlamda özgürlükler şehri. Ama Almanya mı Hollanda mı? Yani Amsterdam mı? Bence Almanya. Şu tatlış Meksikan restoranını görünce aklıma bir şey geldi. Bazı sokaklar vardı. Oraları çekmedim ve şu an çok pişmanım. Sokakların başında bayraklar var. Hangi ulusa aitse o sokak boyunca sadece oranın yemeklerini tadabiliyorsunuz. Yani mesela Hint sokağı var. Komple Hint restoranlarıyla dolu. Türk sokağı var. Sadece Türk restoranlarıyla dolu. Yani geldiğiniz zaman sadece Hollanda yiyeceklerini deneyimlemek zorunda değilsiniz. Bence bu çok keyifli. Tony's Hollanda'nın en büyük çikolata firmalarından, üreticilerinden biri. Onlara özgü bir tat deneyimlemek için ben ondan aldım ama hepsinin paketi inanılmaz güzel. Şunlara bakın. Bizde olsa sadece paketi için kaç paraya satılır tahmin bile edemiyorum. Çok tatlılar ve çok ucuzlar. 1 ile 2 arası genelde hepsi. Bu arada şu an Albert'teyiz. Sanırım buranın en çok bilinen marketlerinden biri. Her reyonu didik didik ettik resmen. Bayıldım buraya. Sırtında sanatı, elinde bisikleti müzeye doğru gidiyor. Coğrafya kader kader.
Böyle evleri var, çıldıracağım. Neredeyse her sokakta bu küçük kütüphanelerden var. İnsanlar okudukları kitapları sokaklara bırakıp başka insanların da almasını sağlıyorlar. O kadar yer gezdik ama ben sıradan bu sokağa vuruldum. O kadar güzel bir ışığı ve enerjisi var ki aşık oldum sokağa.
Wow. <laughs> You can really dance diye devam etmek istedim. Çok yansıyor ama sanırım gözüküyor. İhtişam. Patates mi tatlı mı deyip arada kalıp bunu seçtik. Her yerde churro ve waffle var. Waffle'ların çok ünlü olduğunu biliyordum ama churro'yu bilmiyordum. Hazır paketle markette de satılıyor. Onlar da çok güzel, almıştık onlardan ama bir de böyle denemek istedik. Waffle'ları bizimkilerden daha kalın ve daha yoğun kıvamlı. Bunların hepsi 5 euro. Diğerlerini sormadık. Isıtarak servis ediyorlar. Erimiş çikolatanın tadının kötü olmasına ihtimal dahi vermiyorum.
Evet, videonun sonlarına doğru herkesin asıl görmek istediği yerdeyiz. Amsterdam denilince akla gelen ilk yerlerden biri olan Red Line. Red Lights. Red Line dedim gerçi, bak bu daha güzel oldu. Red Light'tayız. Kırmızı Fener Mahallesi olarak biliniyor yani Türkçe adıyla. Aslında çok düz bir mantık. Tamam işte kırmızı aydınlatmalar ve kırmızı perdeler olduğu için böyle bir isim var. Yani değişik bir yer. Ben bilmiyorum <laughs> ne diyebilirim şu an. Çekmem de ne kadar doğru. Eğer zaten normal şartlarda korona olmasaydı ve buralar açık olsaydı çekim yapmak yasak. Her yerde video yasak, fotoğraf yasak gibi tabelalar, şeyler var. Ama şu an sadece yani dükkanlar olduğu için, bir şey olmadığı için çekebilirim. Öyle bir ortamı görmüş olun. Bacılar, kocalarınızı sakının. <gasps> Edepsizler. <laughs> Anneannem gibi. Yani böyle bir yer işte. Paylaşacağım bunu da artık. Ne yapayım? Yani millet yaparken utanmamış. Buraya her yıl milyonlarca turist <laughs> gelip izlerken canlı canlı utanmıyor. Ben çektiğim videomu heba edemem. O yüzden şimdiden buradan akrabalarıma <laughs> el sallıyorum. Sonuçta bunların hepsi YouTube için. Böyle bir yer. Ara sokaklar var şimdi. Oralara girince oraları göstereceğim. Yani dükkanları bile bir değişik. <laughs> Kırmızı perdeli yerler var. O perdelerin, her perdenin arkasında işte bir kadın çıkıp dans ediyor falan, şov yapıyor. İşte bu striptease ne bir şeyse işte şu perdeler. Onun şovunu yapıyor kadınlar. <laughs> Yalnız sıfır İngilizce, sıfır bilgi. Harika bilgilendirici kanalımla videoya devam ediyoruz. Evet, Edepsizlik sokağından çıkıp <laughs> tekrar bir kanala geçiş yaptık. Zaten 5 yoldan 4'ü kanal. Ama ben burayı çok sevdim. Videonun başlarında da bahsettiğim gibi gene bir yerlerde böğürüyorlar.
Allah'ım çok <laughs> salaklar. Top oynuyorlar, bağırıyorlar, eğleniyorlar. Top düşüyor, bağırıyorlar, eğleniyorlar. Topu kurtarıyorlar, bağırıyorlar, eğleniyorlar. Yani <laughs> nasıl bir kafa ben anlamadım ya. Diğer tatlış hediyelik eşya dükkanından sonra gene bir edepsizliğin içine düşmüş bulunmaktayız. Bütün hediyelik eşya dükkanlarında tek bir tema var. O da bu. <laughs>
Bu arada çok farklı bir bilgi öğrendim. Şu çarpı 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 olan şey Amsterdam'ın resmi bayrağıymış. Yani aslında hani onu biz bir desen olarak falan görüyorduk. Kadın kıyafetlerinde falan hani seksiliği temsil eden, ama öyle değilmiş. Bayrakmış yani bildiğiniz. Hollanda bayrağından bağımsız olarak Amsterdam'ın kendi bayrağı varmış.
Bu da böyle gereksiz bir bilgi artık nerede kullanırsanız.
YouTube kanallarında görmüştüm bunu. Amsterdam'ın en dar grafiti sokağı olarak anlatıyorlardı. Böyle bir yer. Güzel yapmışlar. Dın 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 dın. <laughs> Yalnız bu sokak bildiğiniz mutlu son sokak. <laughs> Şu sonda gördüğünüz pembe yer gene o red line. Aa, sürekli red line diyorum. Red light'taki <laughs> odacıklardan biri.
Biliyorum. Birbirimizle neşeli. Şimdi tekrar Amsterdam Central'e döndük ve maalesef dönüyoruz.
Kendimi şuraya bir yere zincirlemek istiyorum.